Programda neler varmış? Çok korktum. Nereye basacağımı bilmiyorum. Oldu olmadı bu düğmeyi seçiyorum. Ne? Bir diken var. Anneciğim ne kadar keskin. Vay canına, Monica düğmeye bastı. Vay be. Yardım edin, kapana kısıldım. Beni buradan çıkarın. Aa, çok acıdı. Hiç hoşuna gitmemiş galiba. Sanırım seçimlerinde dikkatli olmalıyım. Bir hata yapmamalıyım. Kendime şans diliyorum. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Pembe bir şey. Her şey ortada, sıkıcı. Vay canına, her şey ne kadar güzel ve yumuşak. Çok hoş görünüyor. Bu duvarlara dokunmak ne güzel. Harika. Ne kadar tatlı. Bunu izlemek hiç de ilginç değil. Düşüyorum. Yardım edin. Ay, çok acıtıyor. Bu ne ses? Hiçbir şey anlamıyorum. Neler oluyor öyle? Merhaba Lili. Beni yakaladığın için teşekkürler. Burası çok hoş. Monica, buraya nasıl geldin? Bir şey anlamıyorum. Neyse. Pekala, herkes yine yerinde de daha iyi. Bu sefer kim başlayacak? Henüz ne seçeceğime karar vermedim. Tamam, bu düğme olsun. Monica yine iyisin. Vay canına. Ne var orada? Çabuk söyleyin. Bu kadar önemli bir şey aceleye gelmemeli. Şimdi her şeyi büyüleyeceğim. Bakalım burada ne varmış. Vay canına, siyah muz. İnanılmaz. Oh, başım. Bu ne? Siyah muz mu? Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Anneciğim bir sürü. Biraz daha dikkatli atabilirdin. Umarım bu muzlar sade muz gibi lezzetliler. Sanırım onları denemeliyim. İyi görünüyor. Nefis, süper. Bu sefer doğru seçimi yaptım. Her zaman böyle olsun ya. Bu ne? Kabuk mu? Terbiyesiz Monica. Üzgünüm ama onu başka bir yere koyamam. Dikkat et. Neredeyse yüzüme girecekti. Artıklarını hemen al. Çöp atmayı bırak. Hepsini temizlemeyeceğim. Senin bu kadar özensiz olduğunu düşünmemiştim. Lili'ye gitsem iyi olacak. Güvenin için teşekkürler ama henüz kararımı vermedim. Bence rastgele basmalı ve kafamı karıştırmamalıyım. Bu doğru karardı. Çok şanslısın Lili. Tebrikler. Kocaman bir kavanoz pembe Nutella alıyorsun. Kendim de deneyeyim bari. Eminim çok lezzetli. Oo evet, süper. Muhteşem resmen. Şimdi bunu gerçek sahibine verme zamanı. Lezzetli bir yemeği için hazır ol Lili. Yemeğin seni bekliyor.
Bu ne? Neden bu kadar yapışkan? Kokusu hoş. Tadı da hoşuma gidiyor. Bu Nutella mı? Şanslıyım. Afiyet olsun. Nasıl hissediyorsun? Beğendin mi? Evet, parmaklarını yersin. Çok teşekkürler. Vay canına, yerde çok fazla Nutella var. Hepsini yemeye hazırım. O kirli. Kızlar hiç görgü kurallarını bilmiyorsunuz. Monica, senin yüzünden neredeyse düşüyordum. Muzlarının kabuğu her yerde. Devam edelim. Bu sefer en cesur kim olacak? Denemeye hazırım ama yine de korkuyorum. Lily, karar verme zamanı. Kendini topla, zaman geçiyor. Bastım. Ne var orada? Şimdi öğreneceksin. Her şeyi hazırlamam için bana birkaç saniye ver. Yani sen lezzetli bir gazoz seçtin. Tebrikler. Bundan kendime vazgeçmezdim ama ne yazık ki her şeyi sana dom damlasına kadar vermek zorundayım. Harika, hoşuma gitti. Tadı güzel. Ama sanırım bu kadar yeterli. Bunu durduramam. Yeter, burası çok ıslak. Durum kontrolden çıktı. Islandım. Durdurun şunu. Sanırım bitti. Eh, nihayet. Dayanamayacağımı sanıyordum. Kendine gelme zamanı. Peki, sana engel olmayayım. Ay, kafam. Neden Lili'nin her zaman bir sorunu var? Yine de bu beni ilgilendirmez. Monica beni bekliyor. Neredeyse düğmeyi seçtim. Biraz daha düşünmem izni ver. Evet, buldum. Bastım. Bekliyorum. Aferin Monica. Bu sefer hızlı bir seçim yaptın. Bakalım sana ne gelecek? Vay canına, ne büyük bir burger. Bu harika bir seçenek. Sanırım artık kapak gerekmeyecek. Dürüst olmak gerekirse bunu yememek için zar zor dayanıyorum. Ama bu burgerin hala bir eksiği var. O soğuk. Buldum. Onu bir gaz brülörüyle ısıtacağım. İşte böyle. Bu hiç de zor değil. Sadece biraz beklememiz gerekecek. Bence gayet iyiyim. Önemli olan acele etmemek. Şimdiden kızarmış sıcak çöreğin kokusunu hissedebiliyorum. Evet. Hayır. Burger yandı. Öyleymiş gibi davranacağım. Beni kovamazsınız değil mi? Buyur Monica, bu sana. En taze kül. Ay, bu ne? Nefes alamıyorum, yeter. Dur. Nasıl istersen. Yine burada başka hiçbir şey kalmadı. Ay, sanki kömürde yatmışım gibi hissettim. Bunları yıkamak için acilen duşa girmem gerekiyor. Bunun benimle hiçbir ilgisi yok.
Kuşlarım kafeste nasıllar? Aslında pek iyi değil. Seçim yapmak çok zor. Ama yine de başardın Leli. Aferin. Buradan ne artık hak ettiğini elde etmeye hazırlan. Korkma. Buna bayılacaksın. Bu çok iştah açıcı. Bu canına ne kadar ağır. Neredeyse sırtımı kıracaktım. Bugün masaja gitmeliyiz. Ne kadar büyük bir porsiyon baksana. Anneciğim başlıyor. Ne olacak şimdi? Vay canına, bu erişte. Süper. Boşuna korktum. Tadı harika. Sonra yemek yiyebilirim. Bunun da çok fazla olması güzelmiş. Çok acıktım. Bu meydan okuma yordu beni. Güç toplamam gerekiyor. Her şeyin bu kadar harika olmasına sevindim. Sana çubukları vermeyi unutmuşum. Görüyorum ki onlara ihtiyacın yok. Tanrım, kabus. Ne kadar lezzetli. Kalbimden doydum. Şimdi biraz dinlenebilirim. Burada hala erişte kalmış. Harika. Ona nasıl ulaşabilirim ki? Tavsiyede vazgeçmeyeceğim. Bunu izlemek imkansız, korkunç. Monika'ya gitsem iyi olacak. Aceleye gerek yok. Hala düşünüyorum. Seçim yapmak çok zor. Sanırım bu düğmeye duracağım. Ben hazırım galiba. Bunu duyduğuma sevindim. Çok cesursun. O zaman gözümü alacaksın. Korkunç mu? Bence ben gerçek bir şeytani dahiyim. Bunu beğendiniz mi? Ya şaka yapıyorum, bu jelibon göz. Sanırım içinde bir dolgu var. Kontrol etmeye değer. Vay canına. Aynen. Burada reçel var. Ne kadar iştah açıcı bir şekilde uzanıyor. Onu denemeliyim. Süper. Monica buna bayılacak. O zaman doldurmayla başlayalım. Önemli olan gözünü düşürmemek. Bir şey akıyor gibi. Merak ediyorum, ne o? Güzel kokuyor. Tatlı reçel gibi, durmayın. Daha fazlasını istiyorum, durmayın. Doğru seçim yaptığım için çok mutluyum. Tebrikler Monica. Ups, gözü tutamadım. Özür dilerim. Nasılsın? Hiçbir şey göremiyorum. Bunu benden hemen çıkarın. Bu da ne böyle? Sanırım yakından bakmalıyım. Hoş bir şey. Tadına bakacağım. Vay canına, bu jelibon. Süper. Onları reçel içinde yıkamalıyız. Harika bir ikili. Yine de çok şanslıyım. İyi görünüyor. Bu iyi bir şey. Yoksa kendimi suçlardım. Ama nasıl da bulaştı. İğrenç görünüyor. Buna bakmak istemiyorum. Jelibon gözü çok seviyorum. Çok büyük. Bu benim için uzun süre yeter. Süper.
Kimsenin basmaya cesaret etmediğini görüyorum. Birinciyi kendim seçmek zorundayım. Lily mi, Emma mı? Ben hazırım. Ne olacak ki? Emma, sana güveniyorum. Aferin sana. Hemen geldim. Çok yakında bu düğmenin arkasında saklı olanı alacaksın. Bu arada bu büyük ve lezzetli bir sakız. Eminim seveceksin. Yakala. Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Vay canına, gerçekten sakız mı? Süper. Sakın durma. Bir sürü. Her zaman bu kadar sakız almayı hayal etmiştim. Tadına bakma zamanı. Tatlı ve yumuşak. Sanırım düğmeyi doğru seçtim. Aynen. Baloncuk şişirme zamanı. Bunu yapmakta iyiyimdir. Sanırım kabarcık bir düğmeye bastı ve şimdi hapsedildim. Eğlenceli. Bunda bir şey var. Emma başka bir düğmeye mi bastı? Beklenmedik. Ama bu onun tercihi. Emma, kola alıyorsun. Buna bayılacaksın. Bu da ne böyle? Bu kadar suyun buraya nereden geldiğini anlamıyorum. Bu su değil, bu kola. Sana söylemiştim. Nasıl hissediyorsun peki? Görüyorum ki Emma tepki vermiyor. Tamam, o zaman gizli bir madde kullanmalıyız. Mentos. Şimdi burada gerçek bir patlama olacak. Bu şekerler mi? Ne ki bu? Bu gerçekten Mentos mu anneciğim? Başladı. Şemsiyemi yanında getirmem iyi oldu. Emma, nasılsın? Merhaba. Kocaman bir balonun içinde oturuyorum. Demek bu yüzden hiçbir şeye tepki vermiyor. Ama neyse. Şimdi bunu düzelteceğim. Yapmasam mı? Çok geç. İşte böyle daha iyi. Lily, Emma ile işimiz bitti. Sana geliyorum. Neyi seçtin? Dürüst olmak gerekirse henüz karar vermedim. Rastgele basacağım. Sanırım sarı düğmeye bastım.
Oh
Ne var orada? Acele et, bekliyorum. Seni üzmek istemem ama korkarım bunda hiç hoşlanmayacaksın. Burada kocaman bir tabak kokulu peynir var. Ne iğrenç bir koku. Sanırım bir şey çürümüş. Bundan hemen kurtulmalıyız. Al onu Lily. Küflü peynir mi? Ondan nefret ederim. Çabuk bana gaz maskesini verin yoksa boğulacağım.
Oh my God.
Tanrım, bu çok zor. Bunu geri alın. Lily, bu kurallara aykırı. Seçimlerinden vazgeçemezsin. Umurumda değil. Hayır, peynirini şimdi Emma'ya gidecek. Muhtemelen bu bir hata. Hiçbir yere basmadım. Kokuşmuş peynirinizi alın. Üzgünüm Emma, hepsi Lily'nin suçu. Bu arada kutudan çıkmana gerek yok. Hemen yerine otur ve bir daha dışarı çıkma.
Ay, havasız kaldım. Ne yapıyorsunuz? Bana vurmana gerek yok. Burada neler olduğunu hiç anlamıyorum. Kutulardan çıkmanızı söylemiştim. Ama nefes alamıyorum. Lily, yine mi çıktın? Al bakalım. Ne yaramaz kızlar. Bizi korkutmayı mı düşündün? İşe yaramayacak. Aptal şirebileri çekicini bana ver. Palyaçoymuş bir de. Umarım bu sefer ortak bir dil bulabiliriz. Öncelikle en azından bir seçim yapmamız gerekiyor. Ama gözlerim dağılıyor. Sanırım yine sarı düğmeye basacağım. Fena değil Lily. Sana koşuyorum. Sen çok iyisin. Bir sonraki seçim için tebrikler. Taze ve sulu çilekler seni bekliyor. Ay, gözümün içine bir şey girdi.
What?
Bu çilek. Süper. Meyveye bayılırım. Sanırım bir tane çilek yeterli olmayacak. Senin için yine var. Yakala, hepsi senin. Vay canına, çilekle dolu yağdı. Harika. Sonunda şanslıyım ve lezzetli bir şeyler aldım. Bugün güzel bir gün. Sanırım bir şey eksik. Anladım. Krem şanti lazım. Çileklerle harika gidiyor. Peki bu da ne böyle? Krema mı? Sanırım ona çilekleri batırmayı denemeliyim. Pekala, bu kadar yeter. Nasıl istersen Lily. Ayrıca bu şişe boş artık. Tamam, ben Emma'ya gideceğim. Of ya, tüm kutum kremayla dolu. Lily, harika görünüyorsun. Durun durun.
No.
Bu kadar hassaslık yeter. İşte o benim duygularımı paylaşmıyor. Kalbim kırıldı. Gidiyorum. Ne var orada Emma? Karar vermeye çalışıyorum ve henüz hiçbir şey çıkmıyor. Tamam, mavi düğme olsun. Çikolatalı sos fena değil. Zihinsel yararlılığı iyileştirmek için kendime biraz bunu içmeyi reddetmezdim. Bu ne? Şimdilik hiç hoşuma gitmiyor. Vay canına, bu çikolata. Sözlerimi geri alıyorum. Çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Harika, parmaklarını yersen resmen. Hepsi bu. Kutu boş. Ne kadar lezzetli görünüyor. Ama biraz alacağım. Daha neler? O benim çikolatam. Paylaşmayacağım. Burada sadece bir kişilik bir porsiyon var. Emma, kalbimi kırmaya karar verdin. Bıktım bundan. İntikam zamanı. Eğer bu kadar soğuk ve duygusuzsan bir buz al sen. Ne kadar soğuk. Neler oluyor? Anneciğim, dişlerim titriyor. Zar zor hareket ediyorum. Vücudum dondu. Bunu senin suçun. Bacına çok üşümüş. Bileceksin artık. Beklemekten bıktım. Biriniz düğmeye basın. Neredeyse kararımı verdim. Birkaç saniye ihtiyacım var. Lily, süper. Aferin. Yakında hak ettiğini alacaksın.
İşte ben. Umarım hazırsınız. Korkma, seni lezzetli bir şey bekliyor. Bir paket kocaman jelibon. Harika değil mi? Çok güzel kokuyorlar. Harika resmen. Biraz denedim ama gerisi senin. Yakala. Bu küçük ve çok renkli bir şey. Anladım, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsi bu kadar mı? Neden bu kadar küçük bir porsiyon? Yine istiyorum. Lily düğmeye tekrar mı bastı? Eh, bu onun tercihi.
Okay.
Tamam, biraz daha marmelat alacaksın. Bir saniye, bir fikrim var. Ya marmelatı eritirsem? Tadı aynı kalacak ama şekil değişecek. Bakalım Lily bundan hoşlanacak mı? Saç kurutma makinesini alıp en sıcak havayı açıyorum. Hadi bakalım, bence bu çok sinsi bir plan. Lily'nin tepkisini görmek için sabırsızlanıyorum. Her şey hazır, final yaklaşıyor. Bu iğrenç sıvı da ne? Bu hiç jelibona benzemiyor. İstediğin şey işte bu. Ben başka bir şey istedim. Bu marmelat değil. Gerçi belki yanılıyorum. Evet, bu marmelat. Ne kadar lezzetli. Keşke bunu daha önce deneseydim. Eminim ki bunu en sevdiğim tatlı olurdu. Eminim Lily yenilmişti. Ne? Gerçekten hoşuna gitti mi? İşte benim sinsi planım başarısız oldu. Tamam, gidiyorum. Emma, beni doğru seçenekle mutlu et. Nasıl olması gerektiğini bilseydim. Hmm. Aa, burada bir kemik çizilmiş. Bunun ne anlama geldiğini merak ediyorum. Bence kontrol etmeye değer. Çok cesur bir karar. Kemik mi dedin? Şimdi bunun ne anlama geldiğini öğreneceksin. Merhaba dostum. Çabuk bana doğru koş. Aferin sana. Kemiği bana ver. Bu tatlı tüm komutları çok iyi biliyor. Seninle ne yapsak? Belki oyuna devam edelim. Bunu istediğini biliyorum. Kemiğini yakala. Vay canına. Kesinlikle burada bir köpek görmeyi beklemiyordum. Bebeğim ne kadar tatlısın. Kal benimle, seni okşayıp kaşıyacağım. İşte böyle. Sen de bu düğmeyi gördün mü? Sanırım onu sevdin. Oo, ona bastın. Belki de bunu yapmamalıydın. Emma yine aynı düğmeye mi bastı? Pekala, bu onun kararı. Arkadaşım çoktan içeri girdiğine göre kutuya yiyecek dökmek zorundayım. Çok kötü kokuyor. Bu da ne böyle? Yumuşacık dostumuz için bir hediye. Bebeğim hemen yere yat, seni koruyacağım. Korkma, her şey yoluna girecek. Bu ne zaman bitecek artık? Yeter. Her şey yoluna girdi işte. Vay canına, bence bu senin için özel bir yem. Hadi aferin bebeğim. Afiyet olsun. Sadece acele etme. Pekala, yem bitti. Ye ye, utanma. Iy, bu kokuya nasıl duruyor?